Evet, Cesur kafasını karpuza koyuyor.
Oraya değil, oraya değil.
Karpuzu kafasına koydular, neyse.
Cesur karpuz. Sen karpuz mu yiyorsun? Çek adam. Lina. Cesur sen karpuz mu yiyorsun? Karpuza kafanı mı sokuyorsun? Lan! Ne yapıyorsun? Sen de bunu yap Cesur. Sen de bu karpuza kafanı koy. Hadi. Lan! Ne yapıyorsun lan? Lan! Karpuzu yiyorlar ya. Lan! Tahsin amca gibi sen de mi karpuzu yiyorsun? Lan! Ne yapıyorsun? Lan! Ne yapıyor bu çocuk ya? Bak bak karpuzu nasıl yiyor bak. Lan! Bu çocuk karpuzu mu yedi Tahsin amca gibi ya?
Yedim.
Yedi ya. İkisi beraber. Bir, iki, üç. Lan! Bunlar ikisi de Tahsin amca gibi karpuz yediler ya. YouTube'a at abi benim kanalıma. Bak karpuzu yedi bitirdiler ya. Karpuz canavarları sizi sizi. Yeni karpuz canavarları Lina ile Cesur Ata. Nom nom. Burnunun içine girdi karpuz. Yağmur gel gel. Burnunun içine karpuz girdi. Çıkardık. Burnunun içine girdi.
Bu diğerini ısırsan ağzına gelecek.
He. He.
Burayı ısır, burayı, burayı ısır.
Lan ne yapıyorsun lan? Bak bak. Karpuzu yedi ha. Tamam. Tamam. Lina'yı da çektin mi?